Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Ahmet Çalık sezonunun birinci haftasını oynayacağız. Biliyorsunuz ki ben yani aslında bunu ilk defa açıklayacağım. Benim Mehmet Ali Yılmaz sezonum maalesef bir anda sıfırlandı. Mehmet Ali Yılmaz sezonuna başlamak yerine Ahmet Çalık sezonuna başlamayı tercih ettim. Bugün ben böyle bir karar aldım. Böyle gördüğünüz gibi birinci haftadan başlayacağız. Şöyle puan durumu bu şekilde. Birinciyiz yine. Ama yani hiç oynamadık. Maç bugün ilk defa oynayacağız. Profesyonel hazırlık seviyesini aldık hemen. Ramos fark olsun. Ki ev sahibiyiz. Bugün böyle bir şey yapmak istedim. Evet, daha doğrusu şöyle bir şey. İnşallah bir sağ bekte onun performansı bir görelim dedim. Fenerbahçe'nin de kadrosu bu şekilde. Maç başlıyor.
Bu güzel rekabeti nasıl da özlemişiz ama tahmin etmesi imkansız.
Haydi Galatasaray. İnşallah
Kimsenin
ilk haftayı 3 puanla, ilk derbi 3 puanla alacağız.
yeni bir sayfasına geçiyoruz. İnanılmaz enerjik bir atmosfer var. İlk günden futbol severler olarak daha ne isteyebiliriz?
Roland Şalay. Şimdi Kerem Şalay.
İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam
Ay Kerem attı çalımı. Dikkat edelim.
seviyesi çok
Dikkatli olmamız gerekiyor. Şalay şimdi Asensio Uğurcan.
güzel oynadı.
Harikasın Uğurcan.
Çok iyi oynadı.
Mükemmelsin. Şalay sarı kart görüyor.
Sarı kart gösteriyor.
Kerem Barış. Leroy Sané.
Şimdi savunma
Sané. Sané. Gabriel Sara.
Can sıkıcı bir durum.
Talisca. İsmail Yüksek. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri. Kerem. Kerem yapma. Yapma.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Yani gol yedik. Bir de Kerem'den yedik.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine Şutun zamanlaması da çok doğru.
Bırak diyoruz o bayrağı. Bayrağımızı eline alıyor, ıslıklıyoruz. Taraftarlarımız ıslıklıyor. Vincic'e offside itirazları ettik ama Vincic gol dedi ve
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
sıkıntı değil.
Büyük öneme sahip bir gol.
Henüz bir fark var. Biz bu farkı aşabilecek bir takımız.
Tam da istedikleri gibi oldu.
1-0'dan 5-1'e 6-1'e dönebilecek bir takımız.
Atmosferdeki gerginliği hafiflediği hissediliyor.
Şimdi Osimhen.
Kerem Aktürkoğlu büyük heves oldu ama tam olarak başaramadı.
Osimhen. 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 Şimdi Sara. Gabriel Sara. Sane.
Geri çeviriyor.
Sara. Sara Skriniar. Douglas Nene.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Douglas Nene.
İlerliyor. İlerlemenin yolunu buldu.
Douglas Nene. Marco Asensio.
Marco Asensio.
Asensio.
Ve şut!
En-Nesyri direkt.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Neyse ki direkt. Neyse ki direkt.
Zorlu bir mücadele oldu.
Archie Brown. Archie Brown. Şimdi Talisca.
Kerem Aktürkoğlu çıktı topu buluştu.
Kerem. Kerem. Kerem İlkay.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Kay şimdi Şalay.
Marco Asensio.
Asensio Sara.
Kanadı oynadı.
Şimdi Barış Alper. Barış bir anda topu önünde buldu. Barış. Çekti Barış. Barış.
Güzel bir yakaladı.
Barış. Çalımlarını da attı Barış.
İşte orta.
Sane. Sane Ederson.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. En-Nesyri
En-Nesyri. Şalay.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Doğru hamleyi yapmasına rağmen acele etmeyi sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Wilfred Singo. Lemina almadı o topu. Daha doğrusu alamaz değil. Almadı. Şimdi Kerem.
Kerem Aktürkoğlu güzel bir fırsata sahip.
Kerem. Kerem.
İşte şut!
Kerem.
Aa, hafızalara kazınacak bir gol geliyor bu. Kerem Aktürkoğlu biraz fazla düşündü gibi.
Neyse ki topu ağlarımızda değil.
İçgüdülerine güvenmesi gerekiyordu. Galatasaray ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Marco Asensio. Douglas Nene, İsmail Jakobs.
Ağır Barış Alper Yılmaz
Jakobs. Barış. Barış. Osimhen. Osimhen.
devam ediyor.
Osimhen.
Gümbür gümbür dönüyor.
Atıyor golü Victor Osimhen. Adeta Fenerbahçe'yi gömüyor.
Bitiriş de inanılmaz.
Geçen sezonda atıyordu. Bu sezonda atmaya devam ediyor. Victor Osimhen.
Osimhen.
Harika kaçırdı Barış onu. Barış'ın da pası yani efsane ötesi.
Galatasaray skoru eşitledi.
Ahmet Çalık sezonunun birinci haftasında beraberliği yakalıyoruz derbide.
Vites yükseltiyor. Yaratıcı bir pas deniyor.
Wilfred Singo şimdi İlkay.
Seçenek olmasa da
İlkay İsmail Yüksek. Dikkatli olmamız gerekiyor. Singo.
müdahale diye bulabiliriz.
Şu Şalay be.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İlk yarı bitti.
Skor eşit. İki taraf da farkı açmayı başaramadı.
İlk yarı bitti.
Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada.
Galatasaray 1, Fenerbahçe 1 ilk yarının sonucu.
İlk yarısında neler düşündü oyuncular? Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Şöyle bir şey yapacağım.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor.
Yunus girsin bir oyuna bakalım.
Devre arasının ardından her şeyin aynı hızda devam edeceği ortada. Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı.
Bir tık önde oynaması gerekiyor.
Durum 1-1.
Yani sol kanat oynaması gerekiyor. O kadar da değil. Bir tık önde olsun. Yakup en azından yani oyun, soldan oyun kurmamıza yardımcı olur. Ve ikinci yarı başladı.
Fenerbahçe ikinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Haydi Galatasaray diyoruz. Saldır Galatasaray diyoruz.
Tehlikeli bir pas.
Şimdi Osimhen'in önüne. Osimhen Skriniar. Neyse ki
Marco Asensio.
Osimhen'den bir darbe almadı.
Pasını verdi. Daha iyi paslar gördük.
Uğurcan. Jakobs'un önüne çok güzel bir pas.
Jakobs sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor.
Jakobs, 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 Asensio.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermedi. İyi yolladı.
Şimdi Sara uzaklardan bir şut.
Ve gelmeden geçiyor. Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Talisca.
Sola oynadı.
Talisca İlkay.
Şimdi Victor Osimhen'de. Müthiş bir çalım. Sane!
Sane. Çok kötü bir şut.
Kenarlardan biri bile olduğunu sanmıyorum. Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktı.
Kerem.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Kerem Talisca'ya.
Yakalayabilecek mi?
Talisca. Talisca Sanchez.
Sanırım köşe vuruşu.
Harikasın Sanchez. Fenerbahçeli bazı ihanet edenler utansın diyoruz.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Kısa Mesafeli oynuyor. Hakem düdüğünü çaldı.
Sane, İrfan yerde kaldı. Faul.
Hayır.
Sarı kart görüyor Leroy Sané.
Evet, sarı kart geldi.
Şimdi Kerem orta, Talisca. Son anda savunmamız araya giriyor. En-Nesyri, Jakobs. Jakobs. En-Nesyri'yi nasıl diyeyim, uçurdu bildiğin. Jakobs. Jakobs. Jakobs Skriniar en sonunda belki alabilirdi. Zaten aldı.
Oynuyor. Sane topu açıkta yakalıyor. Arka direğe orta.
Ederson çift yumruk. Barış Ederson sekti. Lemina olmadı. Vuramadı Lemina.
Atak başladı. Kerem Aktürkoğlu.
Barış.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey şansını
Şimdi Sara. Top dışarıda.
Gabriel Sara ağlıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
İnanılmaz bir atak. Galatasaray'ımız çok güzel oynuyor ikinci yarıda.
Hocası değişiklik için oyuncu
Talisca çıktı. Szymański oyuna girdi. Şimdi Jhon Duran da oyunda. Şeytan Oosterwolde.
İsmail
Oosterwolde. <coughs> Davinson.
için övgüyü kesinlikle hak ediyor.
Şimdi İlkay. İlkay. Sara.
Zamanı geldi.
Sara. Sara. Osimhen tutabilecek mi Osimhen? Tam o ortası.
Marco Asensio. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar. Bu dakikadan sonra golü kim
Davinson şimdi. Yunus. Yunus. Çok iyi fırsat. Yunus. Yunus. Aç aradı. Buldu Yunus. Top dışarıda.
En azından tribünler memnun görünüyor.
Top dışarıda Yunus. İnanılmaz bir fırsat yakaladık.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Kerem, Szymański.
Kurtulmayı başardı.
Szymański, Singo, Kerem, aman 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 aman, yapmayın yapmayın. Bu dakikalarda olmaz. Jhon Duran.
Top ağlarla buluşuyor.
Bunun olacağını biliyorduk. Belliydi zaten. Yani
Golü. Çok güzel vurdu.
en fazla ne olabilir ki yani? Zaten biz Galatasaray'ız. Bize bu olur. Ve maç bitti arkadaşlar. Galatasaray 1, Fenerbahçe 2 maçın sonucu.
Oynadıkları duran futbolu.